Kulomb kuvvetimizin büyüklüğü Kulomb sabiti, yüklerin çarpımı aradaki uzaklığın karesiydi. Şimdi burada aradaki uzaklığımız bir bölü on metre, yani sıfır virgül bir metre olur. K değeri dokuz on üzeri dokuzmuş. X yükümüz beş on üzeri eksi altı, Y yükümüz de iki on üzeri eksi altı. bir bölü onun karesinden de bir bölü yüz gelir. Takla attırdığımız zaman dokuz çarpı beş kere iki on. yüz de buradan gelir. on üzeri eksi on ikiden on üzeri dokuzu çıkarırsak on üzeri eksi üç kalır. on üzeri eksi üç ile sadeleştirirsek F kuvvetimizin değeri dokuz Newton gelir. B seçeneği olur. Şimdi Kulomb kuvvetimiz yüklerin çarpımıyla doğru, aradaki uzaklığın karesi ile ters orantılıydı. Birincide Y serbest bırakıldığında hareket etmiyormuş. Şimdi burası bir, iki, üç, dört. Burada D X'imiz D Z'den daha küçük, yani D Z büyük olduğu için buraya bakarak o zaman Z'nin yük miktarının X'ten büyük olduğunu anlıyoruz. Hepsi de artı olsun mesela. E bu durumda X bu tarafa doğru F X ile itecek olursa Z de bu tarafa F Z ile iteceğinden bunların büyüklükleri de eşit olursa Y hareketsiz kalır. Yine aynı şekilde üçü de pozitif yüklü olsun. X'imiz bu tarafa doğru F X ile iterken Y de bu tarafa doğru F Y ile itecektir. Yine burada da D X D Y diyecek olursak X'in uzaklığı daha büyük olduğundan bu sefer de X'in yükünün Y'nin yükünden büyük olması gerekir. Yine bu kuvvetler eşit olması gerektiğinden. O halde yükler olarak en fazla Z'nin, sonra X, sonra da Y olacaktır. Birinci ve ikinci yargımız doğrudur. Her iki düzenekte de diyor serbest bıraktığımız zaman. O zaman X'e bu tarafa doğru bir itme uygulanacaktır. X'e yine bu tarafa doğru bir itme uygulanacaktır. Dolayısıyla X her iki durumda da aynı yönde harekete geçer. Üçüncü yargımız da doğru olur. Cevabımız E seçeneği olur.
D uzunluğu yarıya indirilirse, şöyle yapacak olursak buranın yarıya indirildiğini kabul edelim. Burası başlangıçta iki D olsun, şimdi de bir D olsun. L ve K. Burası T K gerilmesi, burası da T L gerilmesi olacaktır. Cisimler özdeş olduğu için G ağırlıklarımız değişmeyecektir. G ağırlıklarımız her iki durumda da değişmeyecektir. Bize L ipindeki gerilme kuvveti soruluyor. Şimdi L ipindeki gerilme kuvvetinden önce özdeş X ve Y küreleri yalıtkan asılarak dengelenmiştir diyor. Kuvvetler birbirine eşittir K ve L. Yani buradakine T diyecek olursak buradaki de T'ymiş. O zaman K ve L'miz bir defa K ipindeki gerilme kuvvetimiz iki G'ye eşittir. Buranın da iki G olabilmesi için bu tarafa doğru bir F kuvvetimizin olması lazım. O da bir G olmalıdır. Yani buradan F eşittir bir G dediğimiz kuvvetimiz K çarpı Q X Q Y bölü dört D kare ise o zaman burada F üssü olacak olan kuvvetimiz ise K çarpı Q X ya da Q X Q Y bölü D kare. O zaman D kare olursa dört F'e yani dört G'ye çıkacaktır. O zaman burası dört G ise dört F'imiz dört G ise bu durumda ilk başta T L kuvvetimiz bir T yani iki G iken şimdi T L üssü ki burası T L üssüdür. G artı dört G'den beş G olacaktır. Taraf tarafa bölecek olursak ilk durumdakine göre kaç katına çıkar diyor. Şimdi buradan ilk durumdaki T L bölü T L üssü eşittir iki bölü beş. Buradan da T L üssümüz beş bölü iki katına çıkar. Cevabımız B seçeneği olur. Y'nin X'e uyguladığı diyor. Şimdi öncelikle X cisminde üç artı dört eksi olduğu için eksi Q kadar yük olur. Net yük. Y'de beş tane artı iki tane de eksi olduğu için beş eksi ikiden artı üç Q olacaktır. Yine X'imiz eksi Q, Z'miz ise bir artıyla üç eksiden eksi iki olacaktır. Bu durumda Y cismi X'i kendine doğru F ile çekiyor ise Z cismi X'i itecektir. Yani yönleri zıttır.
Öncelikle Y'nin X'e uyguladığı kuvvetimize F demiş. O da K çarpı üç Q kare bölü aradaki uzaklığın karesinden K Q kare bölü D karemiz F bölü üç olur. Şimdi Z'nin X'e uyguladığı kuvvet soruluyor bize. F Z X o da eşittir K çarpı yüklerinin çarpımı iki Q kare bölü aradaki uzaklık iki D'nin karesinden dört D kare olur. Buradan da bir bölü iki K çarpı burası Q kareydi. Q kare bölü D kare. K Q kare bölü D kare ifadesi de F bölü üç kadardı. Buradan da F bölü altı gelir. Ancak yönümüz diğerine göre zıt olduğundan eksi olmalıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Şimdi cismimizin ağırlığına üç G diyelim. Burada da cismimizin ağırlığı üç G olacaktır. Uzaklık iki D, uzaklık bir D olduğu için Coulomb kuvvetimiz D kare ile doğru orantılıdır. Birinci durum. İkinci durumda ise iki D'nin karesinden dört D kare olur. Yani buraya F diyecek olursam buraya dört F demeliyiz. Bu tarafa doğru bir dört F varsa bu tarafa doğru da dört F olacaktır. O zaman bu tarafa doğru üç F olacaktır. Çünkü bu buna eşit. üç, dört, beşten T bir kuvvetimiz de beş F olur. Şimdi burası da T iki kuvveti ise ağırlığımıza üç G demiştik. Aradaki kuvvetimiz ise bunlar birbirini çekecek idi. Burada da F kadar olacaktı. Şimdi üç tane F'imiz üç G'ye eşitse bir F'imiz de bir G'ye eşittir. Burada üç F olduğu için üç G olduğu için burası da üç F olacağından o zaman burası da dört F olur. Bu durumda T birin T ikiye oranı beş F'in dört F'e oranı yani beş bölü dört gelir. Cevabımız A seçeneğidir. K yükümüz burada olsun. K yükümüzün iki mikrokulomb. L yükümüz burada olsun. L yükümüz de iki mikrokulomb. M yükümüz de burada olsun. O da eksi üç mikrokulombmuş. Şimdi K ve L birbirini itecekken yani F K L F K L büyüklük olarak eşit ya da L K diyecektik buna da. Büyüklük olarak eşit ama yön olarak zıttır.
Yani birinci yargımız yanlış. İkinci yargıya baktığımız zaman K M, K M birbirini çekecektir. F K M ise bu da F M K'dır. Yine büyüklük olarak bunlar da eşit, yön olarak zıttır. İkinci yargımız doğrudur. Ancak aradaki uzaklıklar burada K L arası, burada da K M arasındaki uzaklık. Yani D K L ile D K M arası uzaklık bilinmediğinden F K M ile F K L arasındaki kuvveti de bilemeyiz. Çünkü kuvvetimiz neydi? K çarpı Q bir Q iki bölü D kare. Üçüncü yargımız kesin değildir. Bize kesinlik sorduğu için cevabımız B seçeneği olur. Cisimler birbirine itme kuvveti uyguladığından kuvvetimizin büyüklükleri kesinlikle eşittir. Aşağı doğru da kütlelerimiz vardı. M X G, yani daha doğrusu ağırlığımız M Y G. Aynı kuvvetle itilmelerine rağmen açılar da aynıysa o zaman kütlelerinin de eşit olması gerekir. Yani M X eşittir M Y, çünkü theta x eşittir theta y'dir. Elektrik yükleri de ya ikisi de pozitif ya ikisi de negatiftir. Çünkü birbirini itmiş, birbirini itmiş. Bu durumda birinci yargıda kesin doğrudur. Bize kesinlikle soruluyor. Yüklerinin büyüklükleri hakkında bir şey söyleyemeyiz. Çünkü birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerin büyüklükleri her ikisinde de K çarpı Q X Q Y bölü aradaki uzaklığın karesi olacağından büyüklük olarak her durumda eşittirler. Bu yüzden üçe kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani yükleri farklı olsa da birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uygularlar. Cevabımız bir ve iki D seçeneği olur. İki yük arasındaki elektriksel kuvvetimiz K çarpı Q çarpı Q bölü D karedir. Bize uzaklığa bağlı diyor. Uzaklığın karesi ile ters orantılı olduğundan parabolik olmalıdır. Yani uzaklık artarken kuvvet azalacaktır. Cevabımız E seçeneği olur.